Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Arkadaşım Pamukçu ve Limoncu. Bu akşam sizlere Çiçekler ve Toprak masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, <sighs> üzerinde rengarenk çiçekler açan bir toprak varmış. Fakat toprak bu durumundan çok şikayetçiymiş. Çiçeklere sürekli "Üzerimi öyle kapladınız ki sizin yüzünüzden güneşi göremiyorum" deyip duruyormuş. Her gün defalarca bu sözü duymak artık çiçeklerin canına tak etmiş. Bu konuda ne yapabileceklerini uzun uzun düşünmüşler, taşınmışlar ve en sonunda bir karara varmışlar. Biraz ileride üzerinde hiç çiçek olmayan boş bir toprak parçası varmış. Hiç kimse bu toprağa bakmazmış. Herkes üzerinde çiçekler bulunan toprağın çevresinde toplanıp çiçeklerin güzelliğinden bahsederlermiş. Çiçeksiz toprak bu duruma çok üzülürmüş. Kendisinin de üzerinde çiçekler açsın diye sürekli dua edermiş. Sonunda çiçeksiz toprağın duaları kabul olmuş. Çiçekler, "Toprağın şikayetlerinden çok sıkıldık. Bizi kabul eder misin?" demişler. Çiçeksiz toprak, "Beni çok mutlu ettiniz. Seve seve sizi kabul ederim" demiş. Kendi üzerinde bulundukları toprak ise onların gidişini hiç önemsememiş. Hatta çok sevinmiş. Tüm çiçekler çiçeksiz toprağın üzerine taşınmışlar. Çiçeksiz toprak çok mutluymuş. Aradan haftalar geçmiş. Diğer toprak üzerinde çiçekler olmayınca günden güne çirkinleşmiş. Kuru ve boş bir toprak parçası olmuş. Artık onu hiç kimse görmüyor. Her gelen çiçeklerin olduğu tarafa yöneliyormuş.
Sürekli ilgi görmeye alışmış olan toprak bu duruma üzülmeye başlamış. Artık tüm gün güneş altında bir başına öylece duruyormuş. Toprak da yalnız kalınca çiçeklerin değerini anlamış. Onların yüzünden güneşi göremediğini söylediğine çok pişman olmuş. Fakat artık çok geçmiş. Çiçekleri çok kırdığı için onlardan geri dönmelerini de isteyememiş. Çiçeksiz toprak artık rengarenk çiçeklerle doluymuş ve çok mutluymuş. Çiçekleri çok seviyor ve onlarla iyi anlaşıyormuş. Fakat diğer toprağın haline de üzülüyormuş. Çünkü o yalnızlığın ne demek olduğunu çok iyi biliyormuş. Bir gün dayanamamış, bu üzüntüsünü çiçeklere anlatmış. Toprak, ben çiçeksiz olmanın ne demek olduğunu iyi bilirim. Arkadaşımın bu durumuna çok üzülüyorum demiş. Çiçekler de diğer toprağın mutsuz ve yalnız olmasına üzülüyorlarmış. Bu konuda ne yapacaklarını düşünmüşler. Sonunda aralarından bir kısmının burada kalmasına, diğerlerinin de o toprağa geri dönmesine karar vermişler. Bir gece herkes uykudayken çiçeklerin bir kısmı eski topraklarına geri dönmüşler. Sabah uyandığında üzerindeki çiçekleri gören toprak bu duruma çok sevinmiş. Bir daha da çiçeklerin varlığından hiç şikayet etmemiş. Masal da burada bitmiş. Bitti. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Mua.